Şu çok dikkatle bence takip edilmeli. İsveç'in içerisindeki bu faaliyetler yakinen takip edilmesi gerektiği gibi İsveç'in içerisinde Türkiye aleyhinde terör faaliyetlerini destekleyecek ve bunlarla ilgili para toplayan, örgüte yardım eden, orada kurulmuş dernekler ve bir takım vakıflar aracılığıyla bu işin elebaşılığını yapan, fakat aynı zamanda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlığı olduğu için sanki hiçbir şey yapmamış gibi çok rahatlıkla gelip yazın Bodrum'da, Marmaris'te tatile giden tiplerin listesinin de çıkartılması lazım istihbarat teşkilatı tarafından.
Evet.
Yani bu bir fişleme olayı değil, aleni bir terör örgütü faaliyeti yapılıyor. Ve bu faaliyet sadece İsveç'te değil, Hollanda'da, Fransa'da, Almanya'da yapılıyor. İstihbarat teşkilatının.
Yani Kandil'den değil, İsveç'ten de gelebilir tehdit.
Tabii ki, tabii ki.
Terör tehdit.
Dolayısıyla nasıl DAEŞ'le ilgili olarak Milli İstihbarat ve İçişleri Bakanlığı'nın ilgili emniyet birimlerinin tafsilatlı bir çalışması var. Bununla ilgili analiz raporları hazırlanıyor. Şüpheli kişiler üzerine gidilerek kimlerin ne yapıp yapmadığı ile ilgili listeler çıkartılıyor. Ve bu Batı istihbarat teşkilatlarıyla da dahil olmak üzere paylaşılıyorsa İsveç'teki konuyla ilgili olarak içerisinde bu olayların yer alan insanların daha detaylı bir çalışmasının yapılması gerekiyor. Dolayısıyla ben SAPO, İsveç istihbaratının bir derin el tarafından yönlendirilmesi sonucunda bu hususların sahaya sürülmüş olma ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğunu değerlendiriyorum. Bu konuyla ilgili tabii ki elimde bir evrak yok.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi bir mesela işte bir tarafta Suriye'de YPG, Irak tarafından PKK, Suriye'de PKK, YPG, Irak'ta PKK, PKK işte oralarda. Öte taraftan Yunanistan, öbür taraftan İsveç. Ortak özelliklerine bir baksak ne göreceğiz? İşte Suriye'de PKK, Yunanistan'da Lavrion kampı PKK, İsveç komple Lavrion olmuş zaten.
Tabii. DHKPC. Tabii.
Yani İsveç'in tamamı ülke Lavrion, ülke kampı olmuş.
Tabii tabii görüyoruz yani Lavrion. Tabii.
İşte böyle bir tablo. Bu tabloyla mücadeleyi, bu yükü bir tek sadece Erdoğan'ın sırtına vermek ne büyük rezilliktir ya.
Tabii. Bu sadece Erdoğan'ın sorunu olamaz.
Bu Erdoğan'ın sorunu mu bu?
Tabii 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 tabii.
Ve hem sırtında bu yük var Erdoğan'ın, hem de aşağıdan çelme takıyorsun.
Tabii.
Bu nasıl bir insafsızlık, vicdansızlıktır?
Yani tabii ki bunu bu ülkede hangi siyasi partiye oy verirse olsun vatanseverlerin görmesi gerekiyor.
Görmesi lazım.
Ama ülkede şöyle bir şey var. Adını koyalım artık bu işin. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kuvvacıyız deyip arkasından Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı, YPG'ye terör örgütü demeyiz, kendisini savunan bir organizasyon deriz, tezkereye hayır deriz şeklindeki açıklamalarına rağmen ısrarlı bir şekilde Kemal Bey'in kuvvacı olduğunu hala savunabilen bir kafa yapısı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde. Bu şununla alakalı, ülkede sevgili Turgay Güler, Tayyip Erdoğan düşmanlığı hücrelerine kadar kendisini bürümüş bir kitle var. Bu kitle karşısına Abdullah Öcalan aday olarak çıkartılsa Erdoğan'a vermemek için Abdullah Öcalan'a oy verecek bir kitle var.
Kitle.